Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün milli futbolcumuz Zeki Çelik'in adı e, futbolun zirvesi yani Real Madrid'le anılıyor. Evet evet, Arda Güler'den sonra bir Türk yıldız daha mı acaba Eflatun beyazlı formaya doğru gidiyor? Bu e, gerçekten üzerinde durmamız gereken bir konu.
Kesinlikle öyle. Özellikle son günlerde hem İspanyol hem İtalyan basınında bu iddia bayağı bir yer buldu. Hızlıca gündemin üst sıralarına tırmandı diyebiliriz.
İşte biz de tam olarak bu transfer söylentisinin hani kökenine inelim diyoruz. Bu iddia nereden çıktı, nasıl ortaya atıldı, dayanakları ne? Ve tabii en önemlisi gerçekleşme olasılığı ne kadar? Hazırsan bu ilginç transfer dedikodusunun iç yüzüne, detaylarına birlikte bakalım. Peki bu söylentileri başlatan ilk olay neydi tam olarak? Yani her şeyin başlangıç noktası neresiydi?
Şöyle başladı. Real Madrid'in sağ bek pozisyonunda e, biraz beklenmedik, talihsiz bir olay yaşandı. Takımın demirbaşlarından, kaptanlarından biri ciddi bir sakatlık geçirdi. Kulüpten resmi açıklama da geldi zaten. Sağ dizinden bir operasyon geçirdiğini biliyoruz. E, bu da tabii otuz üç yaşındaki İspanyol yıldızın bir süre sahalardan uzak kalacağı anlamına geliyor maalesef. İşte bu sakatlık haberi duyulur duyulmaz transfer piyasasında hemen bir hareketlilik başladı. Bize gelen bilgilere göre Carvajal'in sakatlandığı ve bir süre oynayamayacağı kesinleşince özellikle İtalya merkezli bazı menajerler, aracılar hiç vakit kaybetmemiş, direkt Real Madrid yönetimiyle hani en üst seviyeden temas kurmuşlar. Başkan Florentino Perez ve Genel Müdür Jose Angel Sanchez seviyesinde görüşmeler yapıldığı söyleniyor.
Peki bu temasların amacı neymiş? Direkt oyuncu pazarlamak mı yoksa hani durumdan vazife çıkarmak mı? Daha profesyonel bir adı var mı bunun?
Yani profesyonel dilde buna piyasa yoklaması demek daha doğru olur herhalde. Temel amaçları Real Madrid'in bu beklenmedik sakatlık sonrası sağ bek pozisyonu için ne düşündüğünü öğrenmek. Yeni bir oyuncu bakacak mısınız? Bakacaksanız nasıl bir profil arıyorsunuz gibi sorularla kulübün niyetini anlamaya çalışmışlar aslında.
Bu temaslar sırasında Real Madrid'e önerilen oyunculardan biri bizim milli gururumuz Zeki Çelik. Şu an Serie A'da Roma'da oynayan Zeki'nin adı Carvajal'in yerine potansiyel bir alternatif olarak masaya konulmuş. Bu ihtimal bile müthiş yani.
E, gerçekten de dikkat çekici bir gelişme, evet. Ama şunu netleştirmek lazım. Bu şu anda bir önerilme durumu. Yani menajerlerin ya da aracıların elimizde böyle tecrübeli, milli takım oyuncusu bir sağ bek var, sizin aradığınız profile uyabilir, bir değerlendirir misiniz şeklinde sunduğu bir isim Zeki.
Piyasa değeri de Transfermarkt gibi sitelerde altı milyon euro civarında gösteriliyor.
Peki Zeki'nin oyun stili olarak Real Madrid'e uyumu nasıl olur sence? Yani Carvajal'den çok mu farklı bir profil?
Bu da önemli bir soru tabii. Zeki Çelik genel olarak baktığımızda savunma yönü daha ağır basan, istikrarlı, pozisyonunu kolay kolay kaybetmeyen, bilgili bir sağ bek. E, Lille şampiyonluk yaşadığı dönemde de bu özellikleriyle çok öne çıkmıştı. Belki Carvajal kadar hücuma çıkan, skoru yapan, hani o patlayıcılığa sahip bir bek değil ama taktik disiplini, savunmadaki sertliği ve tecrübesiyle takıma farklı bir denge katabilir. Real Madrid oyununda beklerin hücum katkısı evet önemli ama Zeki gibi daha kontrollü, savunma güvenliğini önceliklendiren bir profil, özellikle rotasyon için farklı, değerli bir seçenek olabilir. Yani birebir aynı tipte değiller ama Zeki'nin tecrübesi ve güvenirliği onu potansiyel bir aday yapıyor işte.
Bu da işin başka bir boyutu, doğru. Peki bütün bu öneriler, şartlar, potansiyel uyum falan konuşuluyor da masanın diğer tarafı, yani asıl karar verici Real Madrid ne alemde? Onların cephesinden gelen bir sinyal var mı? Nasıl yaklaşıyorlar bu duruma?
Şu anki bilgilere göre Real Madrid tarafı oldukça sakin, e, ölçülü bir tavır içinde. Kulübün birinci önceliği tamamen Dani Carvajal'in sağlık durumu ve iyileşme süreci. İspanyol devinin temel beklentisi, hatta umudu diyelim, tecrübeli kaptanlarının yıl sonundan önce, yani Ocak ayı transfer dönemi resmen açılmadan takıma dönmesi yönünde.
Yani bir nevi elimizde zaten dünya çapında bir sağ bek var, onun durumu netleşmeden acele etmeyelim modundalar.
Aynen öyle. Eğer Carvajal beklenenden hızlı iyileşir ve Ocak ayında tam kapasiteyle sahalara dönebilecek duruma gelirse, Real Madrid'in acil bir sağ bek transferi yapma ihtiyacı büyük ölçüde ortadan kalkabilir. Dolayısıyla Zeki Çelik ismi kendilerine iletilmiş, potansiyel bir seçenek olarak belki bir kenara not edilmiştir ama şu anda aktif bir arayış içinde olmadıkları ve daha çok bekle gör politikasını uyguladıkları anlaşılıyor. Ama başta da dediğimiz gibi futbolda, özellikle transferde işler bir anda değişiverir. Carvajal'in dönüşü uzarsa, beklenmedik bir aksilik olursa işte o zaman planlar anında değişebilir ve Zeki gibi isimler çok daha ciddi bir şekilde masaya gelebilir.
Gerçekten de çok fazla değişkene bağlı bir süreç, adeta bir satranç oyunu gibi ilerliyor. Sakatlık durumları, sözleşme detayları, menajerlerin hamleleri, kulüplerin öncelikleri. Peki bu spesifik Zeki Çelik Real Madrid söylentisi e, senin için, yani bu konuyu yakından takip eden futbol sever için neden sadece basit bir transfer haberi olmanın ötesinde, neden önemli sence?
Milli bir gurur meselesi, yani Arda Güler gibi gencecik bir yeteneğimizin ardından Zeki Çelik gibi tecrübeli, istikrarıyla bilinen bir oyuncumuzun adının da Real Madrid gibi dünyanın en büyük, en prestijli kulüplerinden biriyle anılması, bu Türk futbolunun Avrupa'nın zirvesindeki radarında yer aldığını gösteriyor. Oyuncularımızın kalitesinin, potansiyelinin fark edildiğinin bir kanıtı bu.
İkincisi, bu olay bize transfer piyasasının ne kadar dinamik, ne kadar hani fırsatçı ve bazen de ne kadar tahmin edilemez olduğunu çok net gösteriyor. Son olarak belki de Zeki Çelik'in kendi kariyeri açısından da çok kritik bir an olabilir bu. Roma'da evet oynuyor ama zaman zaman ilk on birde, zaman zaman yedek, rotasyonda olduğu da bir gerçek. Kariyerinin bu olgunluk döneminde Real Madrid gibi bir devden potansiyel bir ilgi görmek, onun için de belki yeni bir sayfa açma, kariyerinde bambaşka bir zirve yapma fırsatı demek olabilir. Bu açıdan da takip edilmesi gereken bir durum.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz.